Evet arkadaşlar, geçen gün X K kurulumunu tamamlamıştık. Biliyorsunuz kasanın kapağını kapatmamıştık. Şimdi kapattım. Bunu da size göstermek istiyorum. Bende fat kasa var. Gördüğünüz gibi fat kasa. Fat kasa için yapılması gerekeni anlatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kasanın kapağını kapattım tamamen. Kasada bir delik açabilirim demiştim. Aynen dediğim gibi oldu. Şu gördüğünüz kısmı açtım. Görüyorsunuz. U S B'den bağladım. Hard diskin kablosu. Çok ufak bir delik açmak zorunda kaldım. Herhangi bir orijinalliğini bozmuyor. Arka taraftaki U S B'yi kullandığım için Kinect'te yer kalmamıştı. Kinect'in adaptörü gördüğünüz gibi. Kinect'in kablosunu da önden taktım mecburen. Bu şekilde arkadaşlar, siz de yaparsanız kasanızın görünümünü bozmamış olursunuz. Herkese iyi geceler diliyorum.